Soruşturmayı yürüten Cumhuriyet Savcısı bütün aile üyelerini çapraz sorguya aldı. Diyarbakır'ın Kırsal Tavşantepe Mahallesi'nde yirmi bir Ağustos'ta on beş sıfır sıfır sıralarında Narin Güran'dan haber alamayan ailesinin yetkililere bildirmesi üzerine bölgede İl Jandarma Komutanlığı, AFAD, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, Dicle Üniversitesi, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerden itfaiye ekiplerince başlatılan arama çalışmaları sürüyor. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma gizlilik içerisinde devam ederken, mahkeme tarafından yayın yasağı getirildi. Sabahın haberine göre, Kayı Narin Güran soruşturmasını yürüten Cumhuriyet Savcısı, anne Yüksel ve baba Arif Güran'ın da aralarında olduğu tüm aile fertleriyle amcalar ve kuzenleri yeniden ifadeye alınması için kolluk kuvvetlerine talimat verdi. Savcılığın talimatı üzerine jandarma harekete geçti. Jandarma ifadelerini almak üzereler gözaltına aldığı Narin'in tüm aile fertlerini çapraz sorguya alarak küçük kıza yönelik bir ipucuna ulaşmaya çalışıyor. Isırık izleri Narin Güran'a mı ait? Soruşturma kapsamında gözaltına alınan kayıp kızın ağabeyi E G'nin on sekiz, kolundaki ısırık izinin Narin Güran'a ait olup olmadığının tespiti için gönderildiği İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemleri tamamlanmıştı. Raporda, ısırık izlerinin kime ait olduğu tespit edilemedi. Gözaltı süresi uzatılan ağabey ise serbest bırakıldı. Diyarbakır'da kayıp olarak aranan sekiz yaşındaki Narin'in kıyafetindeki D N A ile amcasının aracındaki D N A'nın eşleştiği duyuruldu.